Merhabalar. Bugün sizlerle sosyalizm konuşacağız. Sadece sosyalizmle konuşmayacağız tabii, birçok şey konuşacağız. Bu bir seri olacak inşallah. Tabii bu çekeceğimiz video çok basit bir temelde ilerleyecek. Çünkü bilmediğim için değil arkadaşlar. Kıymetli Türkiye solcuları. Ben bunları biliyorum. Sizin bildiğiniz kadar teori biliyorum, evet. Fakat tercih etmiyorum. Çünkü ben bu videoyu Kırşehirli kahvede okey oynayan bir dayı için, 14 yaşındaki bir Yusuf Kayaalp izleyicisi için çekiyorum. Sosyalizm nedir? Sosyalizmi Türkçemize cemaatçilik yahut da toplumculuk olarak çevirmek mümkün. Nedir cemaatçilik, toplumculuk? Yani halk için ve halk menfaatine olan şey. Şimdi cemaat deyince hepimizin aklına camide yan yana dizilen 40 tane amca geliyor olabilir. Yahut da FETÖ falan. Hayır. <laughs> Öyle bir şey yok. Aslında doğru Türkçe tercümesi cemaatçiliktir. Hatta ilk Osmanlı sol aydınları komünizm ve sosyalizmi Türkçe'ye direkt cemaatçilik olarak tercüme etmiştir. Sonradan toplumculuk ve halkçılık gibi tanımlar çıkmıştır. Yani İştirakçı Hilmi diye bir adam var.
Hı hı.
Çok büyük bir adam kendisi. İştirak dergisini kuruyor. Marx'tan alıntılar yaparak falan anlatmaya çalışıyor sosyalizm ve komünizmi ama çok da bizde oturmuyor. Bizde biraz daha din bazlı bakılıyor bu konuya. Sosyalistlere göre dünya iki kutupludur. Bir ezen burjuvazi sınıfı vardır. Bir de ezilen proletarya sınıfı vardır. Şimdi efendim burjuvazi nedir? Burjuvazi gelirini emeğinden çok sermayesiyle kazanan kişidir. Yani bir üretim aracını. Üretim aracı nedir? Bunu da ben sordum, cevaplıyorum. Fabrika, tarla. İnanır mısınız bir genel ev. Birçok şey üretim aracı olabilir. Bu üretim aracını elinde bulundurup çalışmasına gerek kalmadan sırf bu üretim aracının yarattığı rahatlık ile, sermaye ile gelir elde eden insana biz burjuvazi diyoruz. Proletarya ise işçidir efendim. İşçi nedir? Onu da cevaplayayım. İşçi de şu demek. Efendim elinde bir elinde İngiliz anahtarı, bir elinde çekiç olan bir tesisat ustası demek değil işçi. İşçi efendim beyaz yakalı çalışan. Sizin anneniz. Çok ayıp oldu bu da direkt sizin anneniz. Anneniz işçi. Evet. Anneniz ihtilal yapabilir. Dikkat edin. MİT'e rapor edin. Lokantada çalışan selam verdiğiniz ahçı dayı. Herhangi bir şirkette insan pazarlamadan sorumlu avokado yiyen Selin Hanım. Evet, sen de işçisin Selin Hanım. Farkında ol.
Cumhurbaşkanı işçi midir?
Çok tartışmalı bir konu. Cumhurbaşkanı işçi olamayabilir. Çünkü yönetme erkini ben işçi olarak göremiyorum.
Hı hı.
Siz görebiliyor musunuz?
Hayır.
Niye soruyorsunuz onu?
<laughs> Sosyalizme göre işçi midir?
<laughs> Sosyalizme göre aslında işçidir mantıken.
Evet.
Çünkü sermayedar değildir.
Her bir memurdur aslında Cumhurbaşkanı. Mesela işte Mao'ya bakarsan, Stalin'e bakarsan bunlar nedir görevleri, parti içi görevleri? Chairman yani genel sekreterdir bu insanlar. Bu insanlar başkan değiller. Genel sekreterlik de bir memuriyettir aslında. Devletin en üst memuriyetidir. Komünist Parti Genel Sekreteridir. Stalin, Mao, Lenin falan gibi insanlar. Aslında buna da şey diyebiliriz, memuriyet diyebiliriz. Şimdi sosyalistler ne istiyorlar? Zorları ne? Bunu öğrenelim. Şimdi sosyalistler bu burjuvazinin elindeki üretim araçlarını bir sosyalist ihtilalle el koyup işçi sınıfına tekrardan dağıtmak istiyor. Sosyalistlerin birinci argümanı bu konuda şu. Burjuvazi halk lehine hiçbir iş yapamaz. Neden? Çıkar çatışan bir şeydir. Bir gün elbet bir halkın menfaatiyle, bir toplumun menfaatiyle bir kişinin menfaati çatışabilir. Örnek verelim. 6 Şubat'ta deprem oldu biliyorsun. Bu depremde bir çadır ihtiyacı doğdu. 6 Şubat tarihinden önce birçok şirket birçok çadır üretti. Tabii ki de çok ucuz fiyatlara. Fakat kriz olunca ne oldu? Büyük bir talep doğdu deprem olunca çadıra. Bir anda çadırların fiyatı uçtu. Çadırı pahalı fiyata satmak kapitalin, o burjuvanın, o patronun, burjuvanın ne olduğunu öğreniriz. Kârı, çıkarı değil mi? Fakat toplumun çıkarı mı? Hayır. Çünkü kapitalistler orada şunu düşünmüyorlar. Doğal olarak, yani yapısı gereği. Efendim bunu yapmak etik midir? Bunu yapmak ahlaki midir? Hayır. Kapitalizmin tek mürebbek, tek çıkar yol kar elde etmektir. Ve bunun için gerekirse suni krizler dahi yaratılabilir. Sosyalistler diyor ki kapitalistler daha fazla silah satmak için savaş dahi çıkartabilirler. Çünkü kapitalin bir ahlakı, bir etiği yoktur diyor sosyalistler ve Marx.
Peki sosyalizmin etiği nedir? Az önce kapitalizmin yok dedin ya.
Sosyalizmin etiği şu aslında. Bir, fırsat eşitliği. Sosyalizmin ana gayesi. Hayata herkes aynı çizgiden başlasın istiyorlar. İkincisi, belirli standartlar. Efendim, herkesin suya, yemeğe, elektriğe, internete ve barınmaya ücretsiz ulaşım hakkı olduğunu savunur sosyalistler. Çünkü bunlar yaşamak için elzem olan gereksinimler. Sosyalistler diyor ki bunlar böyle gereksinimlerimiz var madem insanız. Ve bunların ücretsiz olması lazım. Hayat hepimizin eşit başlayabilmesi için. Yani sosyalistlerin etiği ve ahlakı şunu söylüyor. Herkes için gerektiği kadar.
Peki sosyalizmde lüks markalar neden desteklenmez? Mesela orada da bir işçi vardır ya.
Şimdi burada şöyle arızalı bir şey var. Bir devlette, bir rejimde ana ihtiyaçlar görülmeden lüksün görülmesi sosyalistlere göre etik dışı. Çünkü yaşamak için yani her eve elektrik gitmiyorsa bazı evlere parfüm gitmesini sosyalistler ahlaksız buluyor. Sosyalizmin özü bu aslında. Yani sosyalist bir ülkede ekmek yenmiyorsa puro içilmesi haramdır.
Mesela şunu savunurlar mı?
Tabii söyle.
Tamam, ekmek sağlandı, tüm ihtiyaçları sağlandı tüm halkın. Ondan sonra neden özgür değiller lüks yaşamı tercih etmeye? Diyelim ki bir yere kadar eşitler ve zaten yakın maaşlar alıyor bu insanlar. O zaman fazladan paralarını neden istediği gibi kullanamıyorlar? Özellikle Sovyetlerde.
Şimdi sosyalizmin ana amacı parayı ortadan kaldırmak aslında. Komünizme geçiş. Onu da söyleyelim. Şimdi sosyalizm aslında bir proto-komünizm, yani komünizm öncesi bir sistem. Sosyalistlerin amacı dünyayı ele geçirecek bu sosyalist rejime komünizm ilan edilecek. Bu ütopyası bu. Komünizm bir ütopyadır. Asla gerçekleşmediği ve gerçekleşmesi mümkün olmadığı için bir ütopyadır. Bu bir. İkincisi, lüksün bir değişkenliği var. Örnek veriyorum, Sovyetler Birliği'ne operaya gitmek bir lüks değil. Herkesin erişebileceği bir şey ama günümüz dünyasında çok ciddi bir lüks.
Evet.
Değil mi? Sovyetler Birliği bazı lüksleri aslında vatandaşlarına standart olarak sunuyor.
Ama bu da kendi propagandalarını yapmak için değil mi zaten?
Tabii ki de. Sosyalizm belli bir standart oturtmak istiyor. Sosyalizmin amacı şu değil, üst sınırı indirmek değil.
Hı hı.
Alt sınırı çıkartmak. Yani sosyalizm asgari ücretin artmasıdır <laughs> arkadaşlar. Ama buna rağmen çok gariptir. Avrupa'daki sosyalistlerin hepsi gayet de lüks tüketim falan filan.
Evet.
Ve Marx, evet, lafı getireyim Marx'a. Şimdi Marx yıllarca şundan bahsediyor. Efendim, sosyalizm işçileri köylerden çıkarttı, fabrikalara tıktı. Bu fabrikaya tıkılan işçiler örgütlenecekler ve büyük bir ihtilal doğacak. Ve bu ihtilal için nereyi söylüyor biliyor musunuz? Almanya, Fransa. Marx'ın ilk yanıldığı noktadır devrimin Rusya'da olması. Çünkü işçi sınıfı oluşmamış Rusya'da. Rusya'nın yarısı köylü hala. Buna rağmen devrim Rusya'da oluyor. Moğolistan'da devrim oluyor ama İspanya'daki devrim olamıyor. Yani acaba devrimi gerçekten mavi yaka işçi mi yapacak? Yoksa devrimi liderler yapar ve halk peşinden mi gider sorusunu doğuruyor. Devrim acaba esas doğuda mı olur, batıda mı olur sorusunu doğuruyor o dönemde. Şu an hiçbir yerde olmuyor devrim. Öyle bir soru da yok o yüzden. Marksistler ve Marx şunu diyor. İşte vahşi kapitalizmin insan ırkı için bir felaket olacağına inanıyorlar. Ve çok garip, kapitalizmin yine en son kendisini yok edeceğine inanıyor sosyalistler. Nasıl olacak bu? Kapitalizm işte bu işçileri aynı fabrikaya koyup örgütlenme şansı sunarak ve kendini tahrip ederek, her şeyi tahrip ederek, yıkıcı gücüyle mecburi bir devrimin örgütlenmesine ön ayak olacak. Yani sosyalistleri yaratacağını söylüyor Marksist filozoflar ve Marx. Marx da bir Marksist filozof mudur? Bilmiyorum, çok <laughs> zor sorular bunlar. Hem diğer ideolojilerde olduğu gibi bu ideolojide de pek çok fikir ayrılığı mevcut. Zaten fikir ayrılığı olmayan bir ideoloji yok amına koyayım. Her insan fikir olup da ayrılık olmayan yer yok. Buradaki fikir ayrılıkları iki temelde oluşuyor. Bir, kişilik kültü. İki, Teori tartışmaları. Bir kişilik kültü nedir? Bir kişi üzerinde. Bir insan, sosyalist daha doğrusu, sosyalistler de bir insan. Aa, Platon oldum. Sosyalist devrim yapmanın modelleri var. İşte efendim Stalin sosyalist bir devrim yapmış. Ben Stalinist olacağım. Stalin gibi yapacağım ve Stalin tarzında bir sosyalist rejim inşa etmek istiyorum. Yapma metodum ve inşa ettiğim rejim Stalin gibi olacak. Yahut da Lenin, yahut da Troçki, yahut da Mao, yahut da Galiev. Bitmiyor arkadaşlar. Bitmiyor. Yani bir poşetteki pirinç tanesi kadar sosyalist aydın var amına koyayım. Her ay bir tane yeni sosyalist aydın öğreniyorum ben. Çok ayrılıyor bir de sosyalistler. Sosyalistlerin meşhur huyudur. Hücreli canlı gibi bölünüyor sürekli amına koyayım. DPKD, DEKD. 30 <laughs> bin tane fraksiyonları var bunların. Fraksiyon ne demek? Fraksiyonda ne demek tam bilmiyorum. O yüzden açıklamayacağım. Yahut da daha da benim gerzekçe ve salakça bulduğum teori tartışmaları üzerinden. Efendim teori tartışmaları nedir? Teori tartışmaları işte sosyalizmde dinin yeri ne? Sosyalizmde mülkiyet nasıl olmalıdır? Sosyalist ülkeler. Ya dur gına geldi amına arkadaşım. Sen ne yapıyorsun ya? Senin nenen AKP yatıyor amına koyayım. Sen oturup da benimle yani Cihangir'de bir kafede nasıl sosyalizmin geleceğini konuşuyorsun? Dur sen bir neneni ikna et amına koyayım önce. Yani sanki bizim hiçbir sıkıntımız yokmuş gibi. Sanki böyle Türkiye amına koyayım uçuyormuş gibi, sol %80 alıyormuş gibi oturup böyle salak salak şeyler tartışan tipler de var. Rastalı saçlıdır ya da basma eteklidir bu tipler genelde. Ben Kırşehir temelli bir solculuk istiyorum. Kırşehir'de sosyalist bir enternasyonel istiyorum. İnşallah. Ne güzel Hazreti Muhammed'e falan örnek versek. Olmuyor mu?
Yok.
Lenin üzerinden ilerlemiyor bu iş.
Peki Türkiye'de sosyalizme en yakın gördüğün kişiler olabilir, parti, örgüt.
Mehmet Ali Aybar'ın şeyini beğeniyorum, fikir dünyasını beğeniyorum. Mihri Belli'nin fikir dünyasını beğeniyorum. Bunlar daha milli solcular. Tam bağımsız Türkiye diyor. Mesela Denizleri de seviyorum. Gerçekten güzel. İbo'yu sevmiyorum. Yani Raya'nın DHKPC ölüm listesine eklendi mi? Yok pardon, Tikko, özür dilerim.
Dikkat.
Bir günde sol terör örgütlerini konuşalım. Ne dersiniz? Kesin öldürüleceğim. Bence Türkiye'deki sol sosyalizmi Kadıköy'e, Moda'ya, Cihangir'e, Çankaya'ya hapsediyor. Buraları hep keselim ya. Tehlikeli olurlar. Arkadaşlar ben aslında bir gün Türkiye'de sosyalizme sol konuşmak istiyorum. Uzun uzadıya. Buradan başlayacak video. <laughs> Öncesini kestim arkadaşlar çünkü korkuyoruz bazı şeylerden. Türkiye'de sol ve sosyalizm konuşmamı istiyorsanız beğenip yorum atmayı unutmayın. Evet, devam ediyorum.
Türkiye'yi geçiyorsak sosyalizmi genel olarak.
Bunun bir de şu ayağı var, işte yurt dışı ayakları var. Yurt dışı ayaklarında da hani sosyalist teori tartışmalarının da yine faydalı olmadığını ve sosyalist partileri geri bıraktığına inanıyorum. Sol görüşlü partileri diyeyim. Popülist partilerin daha çok dünya çapında yükseldiği bir devirdeyiz ve sol popülizm Türkiye'de doğamadığı gibi dünyada da doğamıyor.
Solcular da bundan çok hevesleniyoruz. İşte biz şöyle entelektüeliz ya, işte solcu olmak için şunları okumuş. Hayır arkadaşlar, solcu okumak için hiçbir şey okumak lazım olmaması lazım. Solun iktidara gelmesini istiyorsanız. Bence.
Yeni bir sorum var.
Sorun. Bir yerine bağlayıp bitirelim yavaştan.
Ki bu İskandinavya'daki zenginlikle aslında tüm halk Avrupa'dan bahsediyordun ya.
Ha. Evet.
Çok aklımda kaldı.
Mesela bir şey diyeceğim, çok lafını kesiyorum.
Hmm.
Avrupa'da da sosyalizm var arkadaşlar. Sosyalizm size bitti diyenlere inanmayın. Diyor ki Marx belki kapitalizmin duvarlarını yıkamadı ama o duvarda milyonlarca delik açtı. Biz içinde rahatça nefes alalım diye. Hafta sonu tatilleri, bayram tatilleri, sigortalar, düzenlenmiş maaşlar, yemek molaları, 16 saatin 8 saate düşürülmesi, bunlar hep sosyalizm sayesindedir. Sosyalizm işçi hakları alanında kapitalizme büyük tavizler verdirmek zorunda kalmıştır. Evet, şu an Avrupa'da kapitalist rejimler Avrupa'yı geliştirmiş, kalkındırmış, Avrupa'yı kurmuş olabilir emperyalist, kapitalist rejimler. Ama Belçika'da bir sosyalizm olmadığını söylemek yanlış olur. Çünkü örnek veriyorum, Belçika'da şöyle bir sistem var, biliyor musun bilmiyorum. Bir mülkiyet naklettiğinde %20'sini devlet çöküyor. Niye? Çünkü başka bir insan, sıfırdan başlayan bir insana bu %20'ye destek olunuyor aslında. Yahut da Almanya'daki işsizlik maaşı, bunların hep sosyalizmdir arkadaşlar. Fırsat eşitliği yaratma çabasının adı da biraz sosyalizm. O yüzden Avrupa'da da kısmi de olsa bir sosyalist, sosyal demokrat rejim var. Sosyalizm size öldü, Sovyetler Birliği bitti diyenlere inanmayın. Ama sosyalizmin düşmanı nedir? Avrupa'daki sosyal demokrat, halkçı, toplumcu, sosyalist yapıyı ne yıkacak? Mülteciler efendim. Mülteciler yıkacak. Evet, gülmeyin. Eylül Hanım, niye gülüyorsunuz?
Doğru.
Mülteciler yıkacak. Yani işsizlik ödeneği ve çocuk yardımının olduğu bir ülkede bir Afgan mültecinin çalışmaya gerek duymayacağını ikimiz de biliyoruz. Yahut da çocuk maaşı olan bir ülkede kasten çocuk yapılacağını maaş almak için biliyoruz. Çünkü biz doğulu kafasıyla, şarklı kafasıyla bunu akıl edebiliyoruz ve aslında akıl etmemiz de çok da ayıp bir şey de değil. Oradaki sosyalist halkçı rejimi de yavaş yavaş inşallah <laughs> doğulular olarak bitireceğiz ve <laughs> tüm dünyaya egemen olacağız. Bir gün inşallah nasip olur, izlersiniz falan ve ben bunu güzel editlersem. Türkiye'de sol anlatmak istiyorum. Tek tek bu saydığım işte Galiyev'i, Stalin'i, Mao'yu anlatmak istiyorum. Sovyetler Birliği'nin çöküşünü anlatmak istiyorum. Başka ideolojiler anlatmak istiyorum. Faşizm anlatmak istiyorum. Hepsini anlatmak istiyorum. Eğer tabii izlerseniz, beğenirseniz, yorum yaparsanız. Var mı Eylül Hanım diyeceğiniz bir şey?
Teşekkür ederiz bu akıcı anlatımınız için. Tabii bunun için beğenip abone olmayı unutmayın.
Lütfen. Bana çok ihtiyacım var.
Devam için.
Evet arkadaşlar, beğenip abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Gacır gucur ede ede bir bölümü daha bitirdik.